Aynı olayda neden bazı insanlar sakin kalabiliyor, bazıları tamamen dağılıyor? Bugün bunu konuşacağız. Bu bir güç meselesi değil, bu irade meselesi değil, çok mu hassasın meselesi hiç değil. Bu bir sinir sistemi meselesi. Çünkü sinir sistemi şuna bakar. Ben bu duruma daha önce nasıl alıştım? Bazı insanların sinir sistemi stresi tanıdık bulur. Çocukluktan, eski ilişkilerden, hayatta kalma alışkanlıklarından. O yüzden beden hemen alarma geçer, kalp hızlanır, kaslar kasılır, zihin felaket senaryoları yazmaya başlar. Bazı insanlar ise daha sakindir. O yüzden aynı olayda durabilirler. Ama burada kritik bir şey var. Eğer ilişkilerde sürekli yorulan biriysen, büyük ihtimalle fazla uyumlanan, fazla anlayan, fazla idare eden tarafsın. Ve bu senin iyi olmandan değil, sinir sisteminin tehlikeyi böyle yönetmiş olmasından. Yani sınır koymamak, hayır diyememek ve hep alttan almak. Bunlar karakter değil, bunlar bedensel stratejiler ve strateji değişebilir. O yüzden önümüzdeki videolarda ilişkilerde neden bu kadar yoruluyoruz, neden merkezimizi kaybediyoruz ve bunu bedenle nasıl değiştiriyoruz? Bunu öğreneceğiz. Bu yeni bir seri ve tam da burada başlıyor. Hoş geldin.